Merhaba Game of Thrones hayranları. Bugün sizlere dizinin en çok konuşulan sahnelerinden birinde gözden kaçan gizemli bir detayı açıklayacağız. Hazırsanız Westeros'un karanlık sırlarına dalmaya başlayalım. Game of Thrones karmaşık hikayesi ve derin karakterleriyle bizleri her zaman büyüledi ama bazen o kadar çok şey olur ki bazı önemli detayları gözden kaçırabiliyoruz. İşte tam da bu nedenle dizinin unutulmaz sahnelerinden birine daha yakından bakma vakti. sekizinci sezonun çarpıcı bölümlerinden birinde Jon Snow ve Daenerys Targaryen'in bir araya geldiği önemli bir sahne var. Bu sahne binlerce hayran tarafından defalarca izlendi. Ancak arka planda küçük ama etkileyici bir detay var ki dikkatlerden kaçmış olabilir. Jon Snow, Daenerys ile konuşurken duvarda asılı olan bir hanedanlık portresi görüyoruz. Dikkatlice bakıldığında portredeki karakterin gözlerinin farklı yönlere baktığı fark ediliyor. Bir yanda geçmişe, diğer yanda ise geleceğe. Bu küçük detay hayranlar arasında hızlıca teori üretmelerine neden oldu. Bazıları bunun Jon Snow'un gerçek geçmişi ve kaderi hakkında bir ipucu olduğunu düşündü. Daenerys ile olan ilişkisi ve taht üzerindeki hak iddiası bu bakışlarla sembolize edilmiş olabilir mi? Game of Thrones'un her sahnesi dikkatlice planlanmış ve detaylandırılmıştır. Bu nedenle böyle bir detayı fark etmek, dizinin ne kadar derin ve zengin bir içeriğe sahip olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Siz bu detay hakkında ne düşünüyorsunuz? Başka hangi sahnelerde gizli mesajlar olduğunu fark ettiniz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın.